Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Euroleague'de oynanacak 4 karşılaşma yer alacak. Pas geçeceğimiz maç ise Olimpia Milano Žalgiris Kaunas karşılaşması olacak. Arkadaşlar, Z raporu hazırlıyorum bundan sonra sizler için ama videoları çektiğim esnada bir önceki günün karşılaşmaları tamamlanmamış olduğundan dolayı 2 gün önceki vermiş olduğumuz tahminlerin raporlarını sunacağım. Yani yarından itibaren Z raporlarını paylaşmaya başlıyoruz. Ve bir yeniliğimiz daha var. Sizden gelenler köşemiz var. Yaptığınız tüm yorumları okuyorum. Eleştirilere, önerilerinize, şikayetlerinize, tüm görüşlerinize açığım. Kendimi geliştirebilmem adına eleştirilerinize önem veriyorum. Bu noktada videonun altlarına yaptığınız yorumları tek tek okuyacağım. Evet, son videomuza neler gelmiş bakalım. Son videomuzda Muammer Akpınar 924 kullanıcı adlı arkadaşımız tebrikler başarılar demiş. Teşekkür ediyorum. Yakup Bey, reis dün yoktun soydular bizi demiş. Umarım güzel günler bizimle olur Yakup Bey. Ve Fakir Mercedes'i kullanıcı adlı arkadaşımız da NBA gelecek mi demiş. Evet, NBA videolarımız düzenli bir şekilde saatler 08.45'i gösterdiğinde sabahları sizlerle paylaşılmış olacak. Bunu da belirtelim. Gelelim bu videoda gündemimizdeki 4 maça. Tabi Barcelona Anadolu Efes karşılaşması ana maçımız. Bunun yanı sıra Asvel Valencia, Panathinaikos Maccabi Tel Aviv ve Partizan Cazo Baskonya karşılaşmaları ile ilgili görüşlerimi de elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Daha geniş kitlelere yayılabilmem konusunda bana yardımcı olmuş olursunuz. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Eleştirilerinize, şikayetlerinize, görüşlerinize her zaman açığım. Bunu da tekrar ve tekrar vurgulamak isterim. İlk maçımızla başlayalım hemen. İlk maçımız Asvel Valencia karşılaşması. Türkiye saatiyle 22.00'da oynanacak bu mücadele. Asvel bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktı. 18 maçta 6 galibiyet alabildi sadece. 12 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Valencia ise 18 maçta 8 kez kazandı, 10 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Asvel'in iç saha performansına baktığımızda evlerinde 9 maçta sadece 3 kez kazandıklarını görüyoruz. Valencia ise deplasmanda 8 maçta 3 galibiyet alabildi.
Asvel son maçlarda çok iyi bir görüntü ortaya koymuyor. Evet, bir kıpırdanma yaşamışlardı. Barcelona deplasmanındaki sürpriz galibiyet, ardından Olympiakos maçında 21-22 sayılardan geri dönüp aldıkları galibiyet derken bir kıpırdanma yaşamışlardı. Ama sonrasında Real Madrid'e karşı alınan farklı mağlubiyet ve evlerindeki Alba Berlin mağlubiyeti kırılmayı oluşturdu onlar adına ve son maçlarında da Barcelona'ya karşı 75-82 kaybettiler. Bu mücadelede dar bir rotasyonla oynadığını söyleyebiliriz Asvel'in. Yusuf Fall 23 sayı üretti. Charles Kahudi 11 sayılı oynadı. Retin Obasohan bu takımın şu anki rotasyonundaki Nando De Colo oynamazsa eğer en önemli oyuncusu konumunda, en önemli skor opsiyonu ve topa yön verici, karar verici oyuncusu konumunda. Obasohan üretmezse şu anki eldeki kadroda Asvel'in işi bir hayli zorlaşacaktır tabii ki. Diğer tarafta Valencia cephesinden bakacak olursak Valencia eksiklerle çıktı. Anadolu Efes karşılaşmasında sahadan galibiyetle ayrılmayı bildi. 81 sayı attılar Anadolu Efes'e tüm eksiklerine rağmen ve son çeyrekte çok etkili bir oyun ortaya koymuştu İspanyol ekibi. Klemen Prepelic 13 sayılı oyunda. Hasiel Rivero takımın önemli oyuncularından birisi. Kübalı pivot yaklaşık bir ay sahalardan uzak kalacak, bunu da belirtelim. Karadağlı pivot Bojan Dubljevic ise 10 sayılı oyunda takımın kaptanı ve 10. sezonunu yanılmıyorsam Valencia forması altında geçiriyor. Artık Valencia'nın imza oyuncularından birisi haline geldi Bojan Dubljevic ve pick and pop oyunlarında son dönemde çok formda bir görüntü ortaya koyuyor. Dışarıdan iyi bir bitirici olduğu zaten aşikardı. Daha da iyi bir bitirici haline geldi Bojan Dubljevic. Ben bu karşılaşmada Valencia kaynaklı yüksek skorlu, yüksek tempolu mücadele bekliyorum. Şöyle bir baktığımızda 156.5'tan üst denenebilir bence, makul görünüyor. Barcelona Anadolu Efes karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 22.30'da başlayacak bu mücadele. Barcelona bu sezon çıktı. 18 maçta 12 galibiyet alırken Anadolu Efes ise Euroleague'de çıktı. 18 maçta 9 kez kazandı. 9 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Barcelona'nın iç saha performansına bakacak olursak evlerinde 9 maçta 6 galibiyet aldıklarını görüyoruz. Anadolu Efes ise Sinan Erdem dışında çıktığı 9 maçta sadece 3 kez kazanma başarısı gösterebilmişti bu sezon Euroleague'de. Şimdi Barcelona son maçında Asvel karşısında sahadan galibiyetle ayrılırken bu mücadelede evet Asvel dar bir rotasyon oynamıştı. Az önce de değindik. Barcelona adına ise Nikola Mirotic 19 sayı kaydetti. Cory Higgins sakatlık dönüşü belki eski patlayıcılığında, eski atletizminde değil ama yine etkili performanslar ortaya koyabiliyor zaman zaman ve son dönemde form bulmuş durumda. 16 sayı, 3 rebound, 4 asist oynadı Higgins ve bunu üretirken 6'da 6 serbest atış, 6'da 5 2 sayılık atış isabetiyle oynamıştı. Alex Abrines ve Rokas Jokubaitis'ten, özellikle Rokas Jokubaitis'ten gelen ekstra katkı Barça adına önemliydi. Son şampiyon Anadolu Efes cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Efes, Valencia karşısında deplasmanda farklı mağlup oldu. Son çeyrekte çok kötü bir oyun ortaya koydu temsilcimiz. Son çeyreğine aslında 56-52 önde girmişti maçın ve 3. çeyrekte Tibor Pleiss'la etkili olmuştu Anadolu Efes. Bir anda skor üstünlüğünü ele almıştı ama olmadı. Bir şekilde işler yolunda gitmedi. Peş peşe Boş şutlar kaçtı ve maçı Valencia kazandı. Bu mücadelede Anadolu Efes adına Tibor Pleiss 14 sayı attı. Daha önemlisi Shane Larkin'in 14 sayısıydı. Efes belki de sakatlık dönüşü Larkin'i artık kazandı diyebiliriz. Şimdi Vasilije Micic, Shane Larkin ve Will Clyburn 3 eski Euroleague MVP'si. Bunlar güçlerini birleştirdiğinde Efes durdurulması güç bir takım haline bürünür. 8.5 handikaptan ben maç sonucu 2 tarafındayım. Kaybetse dahi temsilcimizin çok fark yemeyeceğini düşünüyorum. Panathinaikos Maccabi mücadelesiyle devam edelim. Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak bu mücadele. Biraz hızlanalım, biraz daha hızlı gidelim. Panathinaikos bu sezon Euroleague'de çıktı 18 maçta 6 galibiyet 12 mağlubiyet alırken Maccabi Tel Aviv 18 maçta 10 kez kazandı, 8 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Panathinaikos sezonun bitik takımlarından birisi aslında. Zaten bütçede küçülmeye gittikten sonra son 2-3 sezondur başarıdan da bir hayli uzak bir görüntü ortaya koyuyorlar. Maccabi de aslında bu sezon bütçede yine küçülmeye gitti ama yine de rekabetin içerisinde kalmayı başardı. İki takımın tek ortak noktası yüksek tempolu oyunları. Ben bu maçta 158.5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. Ve son maçımız Partizan Cazoo Baskonya, Türkiye saatiyle 22.30'da oynanacak bu mücadele. Partizan bu sezon Euroleague'de çıktı 18 maçta 8 galibiyet alırken Cazoo Baskonya ise sezonun flash takımı 18 maçta 11 galibiyet aldı. Son dönemde çıkışları kesildi diyebiliriz aslında. Cazoo Baskonya son Euroleague maçında Bayern Münih'e kaybetti. Öncesinde Alba Berlin'e mağlup olmuştu. 2 Almanya deplasmanından 2 mağlubiyet aldılar peş peşe ve 6 maçlık galibiyet serileri de burada son buldu. Partizan iç sahada büyük seyirci desteğiyle oynuyor. Ben bu maçta Partizan tarafındayım. 1.40 orandan maç sonucu 1 denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.